Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlere detaylı olarak kışlaları anlatacağım. Şimdi ilk konumuza girelim. T4 veya T6 diyelim. T6 olarak 300 bin askeriniz mi olsun istersiniz? Yoksa T7 olarak 200 bin asker mi? Şimdi işin aslı sayı olarak baktık mı 300 bin asker 200 bin askere göre 100 bin asker olarak daha fazla. Ama gücü öyle mi? Şimdi şunu unutmayalım. Asker sayısı fazla güç demek değildir. Yani fazla güç ama askerinizin seviyesi de yüksek olması lazım. Yani şimdi 1,5 milyon askeriniz var diyelim. T1. Diğer adamın 300 bin T7 askeri var. Ne iş anladınız? T1 askerleriniz çöp. Ve şu kavramı da söyleyeyim size. T1 dediğimiz şey asker, yani seviye 1. T2 seviye 2, T3 seviye 3, T4 seviye 5, T6 seviye 6 asker. Şimdi şöyle geldim kışlamıza. Burada birlik eğit dedim. Süvari kampına girdim. Bakalım askerlerimizin kaçıncı seviye olduğunu nereden öğrenebiliriz onu da söyleyeyim. Bakın sol üstte seviye 1 süvari diyor. Yani seviye dediği T. Yani T1. İkinciye geçtik. Seviye 2 süvari. Şimdi bakın şöyle. Askeriniz yükseldikçe sol üst köşeden bakın özelliği de yükseliyor. Onun için yani fazla asker güçlü asker anlamında değil. Yani bir kere bunu unutalım. Şu an benim askerim seviye 7. Şimdi düşünün, ben de şu an seviye 6 süvari var. 300 bin tane. Seviye 7 ise, yani T7 ise 200 bin askerim var. Şimdi seviye 6 300 bin olan asker mi yener? Yoksa seviye 7 olan asker mi 200 bin olan? Tabii ki de şimdi sayı olarak baktınız mı? Yani diğer mantıkları her şeyi bir köşeye bir yana bırakın. 300 bin asker daha fazladır. Ama burada güçleri var. Yani güç farkı var. Misal bakıyoruz. Şurada saldırı gücü 42. Seviye 7'de 50. Seviye 6'da 31. Seviye 7'de 38. Seviye 6'da 11 can. Seviye 7'de 13. Ondan sonra şurada en aşağıda başka bir şey vardı. Onu tam şu an göremedim, çözemedim. O 14.
Bu da 15. Şimdi buna tek bir tane asker olarak baktınız mı? Yani bir tane askerle aralarında çok fark olmaz. Ama dediğim gibi bu sayının içine yüz binler girdi mi çok büyük bir fark açılıyor. Yani şimdi şöyle diyeyim. Bir tane altınınız var, çeyreğiniz, gidiyorsunuz 300 liraya bozduruyorsunuz. 300 liraya bozdurduğunuz parayı yani 300 liralık altının karşılığında 310 lira alıyorsunuz. 10 liradan pek bir şey kazanamazsınız. Çok fark ettirmez. Ama o çeyrek altından 100 bin tane, 300 bin tane olduğunu düşünün. Yani açık fark ne kadar büyük oluyor? En iyi örnek olarak da böyle öğreteyim. Ve süvarilerin taktikleri var. Süvari okçuya karşı güçlüdür. Okçuya daha fazla hasar verir. Yani şimdi şöyle diyeyim. Okçu hani yakında savaşamıyor. Bir piyade ile süvari gibi dip dibe savaşamıyor. Onun için okçunun mesafesi uzak mesafe. Gerçek savaş olarak da düşünebilirsiniz bunu. Piyade de okçulara yenilir genellikle. Ama süvariyi yener. Yani şimdi bir de şunu söyleyeyim size. E, toplama yol toplamaya asker yolluyorsunuz. Kereste, buğday. Şimdi bunlarda hangisi daha hızlı toplar? Hiçbir asker eşit değil. Bakın bunu da unutmayın. Her zaman atölyeden yani girin. Topçular diğer askeri birimlere göre daha hızlı toplar. Yani bunun sebebini açıkçası çok fazla bilmiyorum ama oynadığım bütün oyunlarda da böyle. Bunda da böyle. Zaten dikkat etmişsinizdir. Şöyle hediye paketleri çıkıyor. Burada da soruyor yani. E, topçu birlikleri mi daha hızlı toplar diyor yoksa normal askeri birlikler mi diyor. Burada da bize koalisyona katıldığında istediğin zaman hayır değiştiremeyiz. <clears throat> Şimdi onun haricinde bu askerlerin seviyesini arttırmamız için ne yapmamız gerek? Birinci zaten şart bina basmamız. Şu an benim okçu kampım 20. Yükselt dedim. Bakın burada da gösteriyor. Seviye 22 olunca T8 açılır diyor. Yani artık 3 kalede 4 kalede her bir atladığınızda size seviyeyi yükseltiyor, askerin seviyesini. Onun için de dediğim gibi unutmayın. Fazla asker güç demek değil. Yani güçlü asker güç demektir. Onun için yanlış algılamayın orasını. Onun haricinde kışlayla alakalı başka ne gösterebilirim? Şimdi şöyle şunu da göstereyim size. Bir tane uzak bir koordinat bulalım biraz. Şöyle heh, buraya seviye 4'e madeni toplamaya asker göndereceğim. Şimdi hangisi daha hızlı gidecek? Tabii bu maden için geçerli değil. Hani ben hangi ordu daha hızlı onu göstereceğim sadece. Şöyle Piyadeleri yolladım. Burada 1 dakika 42 saniye dedi. Süvarileri yolladım. 1 dakika 1 saniye dedi. Yani direkt bakın arasında bir 40 saniyelik fark oldu. Okçuları yolladım. 1 dakika 42 saniye dedi. Onlar da piyade ile eşit olduğu için. Topçuları falan yollarsak onlar muhtemelen daha fazla sürecek. <clears throat> Yani onun için acele bir yere yetişmeniz olur. Hani bir garnizona falan gireceksiniz. Piyade yollarsanız gördünüz 1 dakika 40 saniye daha fazla geç gidiyorsunuz. Ve şunu da söyleyeyim. Askeriye yani şimdi şöyle düşünün. Az önce de bahsettik asker seviyesinden. 300 bin askerim var. 300 bini de T7. E, şöyle düşün. 300 bin süvariniz var. 300 bini de T7. Karşınızda da düşman var. Düşmanla savaşacaksınız. Yani rakiple diyelim. Şimdi onun da 300 bin askeri var. Onun askeri de T7. Ama sizin askeriniz ona yeniliyor. Komutan bakın, komutan güçlerini de geçmeyelim. Komutan güçleri de aynı. Her şey aynı tamamen. Bu adam size neden yeniliyor? Bunun en büyük şartlarından birisi de askeri teknoloji. Yani demek istediğim buradan akademiden teknolojiye girdiğiniz zaman ilk olarak askeri teknolojiyi geliştirin askeri olarak. Ha, şunu da söyleyeyim. Gelişiminize oyun amacınıza göre yön verin. Şimdi bakın şöyle diyelim. Ben saldırmayı çok sevmeyen birisi değilim diyelim. Ben öyle her yere saldırmıyorum. Ne yapacağım? Kendimi korumak için o zaman defansı yükselteceğim. Kalemi böyle sağlamlaştırmak istiyorsam. Ben hani hem kalemi korumak değil hem de saldırmak değil. E, bu farm hesabı diyelim. Yani misal ben bu hesabı farm hesabı varsayalım. Daha hızlı kaynak toplamak için kaynakları seçeceğim. Burada gördüğünüz gibi takım kapasitesini arttırır diyor. Ondan sonra asiler için seyahat hızını arttırır diyor. Yani şimdi lojistik desteğin amacı da bu. Hani şimdi defans askeri ve şehir olarak güçlendirir sizi. Askeri dediğiniz askerlerinizi geliştirir, yükseltir. Kaynak dediğiniz toplama için, lojistik destek dediğiniz e, askeri olarak yine hani asker olarak geliştiriyor ama amacı biraz daha farklı. Şimdi şöyle diyeyim. Pardon. Askeriye geldim. Bakın burada eğitim hızını arttırır diyor. Asker olarak dedin mi askerin eğitim hızını arttırıyor. Lojistik dedik mi daha çok dışarıda iş görüyor yani. Demek istediğim buydu.
Onun haricinde yani diyeceğim size şu. Asker sayınız aynı olabilir. Asker seviyeniz aynı olabilir. Komutan seviyeniz, her şeyiniz birebir, kaleniz dahi aynı olabilir. Ama karşınızdaki adamın teknolojisi sizden yüksekse siz o adama önünde sonunda yenilirsiniz. <clears throat> Yani bugünkü videoda göstereceklerim bu kadardı. Başka bir isteğiniz olursa zaten video çekiyorum. Kendinize iyi bakın. İyi günler.